Merhaba, bu videoda e-fatura, e-arşiv fatura ve e-irsaliye gönderimlerindeki sıra numaralarını ele alalım. Bunun için öncelikle genel ayarlara giriş yapıyoruz. Genel ayarlara giriş yaptıktan sonra teknik menüsü altındaki sıralamalara giriş yapıyoruz. Eğer teknik menüsü sizde açık değilse geliştirici modunuz aktif halde değildir demektir. Öncelikle geliştirici modunu aktif hale getirmeniz gerekir. Sıralamalar listesinde Odoo içerisindeki tüm sıralamaların kayıtlı olduğunu görebilirsiniz. Burada bizim için gerekli olan e-arşiv numara sırası, e-fatura numara sırası ve e-irsaliye gönderim sıra numarasıdır. Bir tanesini birlikte inceleyelim. E-arşiv numara sırasına giriş yaptım. E-arşiv numara sırasının toplamda dokuz haneden oluşacağını görüyorum. Ön ek, ön ek olarak da en başında E A F yazısının olacağını ve hemen yanında da içinde bulunduğumuz yılın olacağını görüyoruz. Bir sonraki e-arşiv faturası kesildiğinde sonraki sayının iki olduğunu görüyorum. Yani E A F iki bin yirmi bir aradaki e, boş karakterler sıfır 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 sıfır, en sonunda da iki numarasını getirecek. Bundan sonraki faturayı kestiğimizde de burası üç olarak güncellenecek ve yeni kestiğimiz fatura E A F iki bin yirmi bir aradaki boşluklar sıfır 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 olarak devam edip en sonunda da üç numarasını faturamıza atacak. Aynı işlem e-fatura için de geçerli. Onu kısaca inceleyelim. E-fatura numara sırasında bu kez örnek olarak E F T'yi getiriyor. Sonra içinde bulunduğumuz yılı getiriyor. dokuz hane tamamlamak için aradaki kalan değerleri sıfır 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 olarak atıyor. En sonunda da sonraki sayı numarası neyse onu getiriyor. Bu örneğimiz için sonraki sıra numarası dörtmüş. Yani, e, yeni bir e-fatura keseceğimiz zaman E F T iki bin yirmi bir aradaki haneler için sıfır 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 en sonunda da dört numarasını getirecek. Peki biz geçmiş tarihli bir fatura kesmek istiyorsak nasıl yapacağız? Bunun için diğer bir, e, sıralama tanımlamamız gerekir. Bunu da şu şekilde tanımlıyoruz. Örneğin e-fatura numara sırası. Normalde biz bu koçanı tanımlıyoruz. Ancak geçmiş tarihli bir fatura keseceğimiz zaman bunu kullanamıyor, kullanamıyor olacağız. O yüzden bunu kopyalıyoruz. E-fatura numara sırası. Örneğin buna da iki diyoruz, üç diyoruz ya da diğer diyoruz. Yani nasıl isimlendireceksek o ismi veriyoruz. Sonrasında ön eki değiştiriyoruz. Atıyorum E, D, G olsun. Sıra boyutu yine dokuz. E D G'den sonra yine içinde bulunduğumuz yıl gelecek. İstersek başlangıç ve bitiş tarihlerini yine tanımlayıp sonraki sayı olarak da bir olarak giriş yapabiliriz. Ancak burayı boş bırakırsak da sistem zaten bu sıralandırma üzerinden bir fatura kestiğimizde otomatik olarak buradaki bilgileri dolduruyor olacaktır. Biz e-fatura numara sırası için, e, toplamda, bunu da kaydedelim. Toplamda E-fatura numara sırası bir, e-fatura numara sırası iki ve e-fatura e, sıra numarası diğer diye tanımlanmış buradaki test ortamı için toplamda üç tane sıralama koçanı görüyoruz. Öyle değerlendirebilirsiniz. E-fatura keseceğimiz zaman buradaki koçanları seçip e, numaralandırma sırasının otomatik olarak atmasını sağlayabiliriz.